Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere Teşkilatın İki Silahşörü adlı kitaptan bahsedeceğim. Daha önceki videolarımda söylediğim gibi herhangi bir kar amacım yoktur. Bisiklet sürüyorum, tenis oynuyorum, doğa sporlarına katılmaya çalışıyorum ve elimden geldiğince de kitap okumaya gayret gösteriyorum. Okuduğum kitaplardan aldığım katkıları, artıları sizlerin de alabilmenizi düşündüğüm için bu kitap videolarını çekiyorum. Şimdi bu elimdeki kitap üç yüz sayfalık bir kitap. Doğan Kitap'tan çıkmış yirmi sekizinci baskı ve iki bin on yılında Soner Yalçın tarafından yazılan Teşkilatın İki Silahşörü. Dede Yakup Cemil ve Torun Yakup Cemil'den, Teşkilat-ı Mahsusa'dan, diğer istihbarat örgütleriyle ilgili inceleme, araştırma üzerine yapılmış bir kitap. Arkadaşlar, ee, ben bazı kitaplarda şöyle dipnotlar vardır. Bakın bunları özellikle okumanızı, buralardan kendilerini, kendinize notlar, anekdotlar çıkartmanızı tavsiye ederim. Yani Soner Yalçın'ın kitaplarıyla ilgili benim çok konuşabilecek bir bilgi hazinem olduğunu düşünmediğim için kısa bir video çekmek istedim sizlere. Sürükleyici, zevk alacağınız, ikinci hatta üçüncü okumayı bile can atacağınız bir kitap olduğunu düşündüğüm kitaplardan bir tanesi. Zaman ayırıp dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dilerseniz kanalımı beğenebilir ve abone olabilirsiniz. Kitapla kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.